Şu anda Kozluk İbrahim Efendi Camii minaresi, yani şerefesinde bulunuyoruz. Bu minarenin özelliği iki tırmanma ve iniş, yani tırmanma ve iniş şeklinin olması. Şu gördüğümüz yerden tırmanılıyor, şu gördüğümüz yerden iniliyor. Yani bu özelliğe sahip belki sayılı mimari eserlerimizden biri olabilir. Evet, şimdi biz çıktık ve buradan aşağı iniyoruz. Burası Kozluk genel görünüm. Evet. Alt Kozluk orası. Burası yerleşim yeri olarak eski bir yerleşim yeri. Bu cami Selçuklu.
Selçuk dönemi.
Selçuk döneminden kalma.
İlk Türkler dönemine.
Evet. Evet, ilk Türkler dönemine ait. Şurası normal iniş yeri ama yani minarenin dış kısmını çevreleyen yer. Burası iç kısmından inen yer. Evet, biz iniyoruz şu anda. Burası 105 merdiven.
106.
Ya pardon, 106 merdiven. 106 basamaklı yer. Yaklaşık 40 metre yüksekliği var zeminden.
Az önce 25 metre diyordun ha. Şimdi hemen nasıl oldu da?
Ya arkadaşlar, sen bu videoyu çekiyoruz ama içine ediyorsun. Hadi. <laughs>
Çok, çok, Allah mübarek camisi nasıl konuşuyor sen ya?
Hadi hadi geç kaldık hadi.
Allah. Haydi. Bu arada fırıncı bizim ekmekleri pişiriyor daha.
<laughs> Evet, şu an iniyoruz. Evet. Bu arada ben Bayram ATEŞ, kameraman.
Ben program yapımcı ve sunucunuz, aynı zamanda yönetmeniniz <laughs> Ahmet Sülük.
<laughs> Yardımcı yönetmen olarak arkadaşı işe aldım mı? <laughs> Biraz sevdin ya. Hadi. Hadi eline basacağım, hadi hadi.
Elime niye basıyorsun ya? İnebiliyor muyum diye soran yok. Sen ışıktan faydalanıyorsun, ben karanlığa doğru iniyorum. Önümü görmüyorum şu anda. Arkadaşın ışığı sadece kendi önünü aydınlatıyor.
Yalan söylüyor, görüyoruz bak, kamera gösteriyor her şeyi.
Her şeyi göstermiyor. Burada aslında 20 kişiyiz biz.
Evet, şurayı görüyorsunuz. Burası havalandırma. Tamam, inelim.
Ya koskoca camide çekecek başka yer bulamam. Deli mi diyorsun ya? Sen de var ya. Evet. Şu anda merdivenlerden aşağı inişimiz maceralı bir şekilde devam ediyor. Bu arada arkadaş benim tepemi çekiyor şu anda. Anladım ben öyle, ben şöyle.
Evet. Şurayı görüyorsunuz. Burada yine havalandırma. Evet, orada bir hayvan ölmüş sanki. İnelim.
İniş. Ve bayağı meşakkatli bir iniş aslında bakacak olursanız.
Evet.
Çünkü gerçekten merdivenler çok dik.
Şu ne la? Tavuk ayağı mı la bu?
Yani evet, bir <laughs> tavuk
<laughs> Tamam, evet. Gördünüz. Yani canlı canlı izliyorsunuz. Canlı yayın, evet.
yani daha önce çok nadiren çıkılmıştır buraya. Hani imam
Yani çıkan olmuştur da bizim gibi çıkan zannetmiyorum yani.
yani bu şekilde çıkan yoktur, evet.
Evet.
Evet, burada havalandırma buradan telmeye salkıyor ama ne için yapmışlar bilmiyorum ben.
Hani iddiaya girip de hadi gel kardeşim lan şu minareye çıkalım diyen yoktur yani. <laughs> Ekmek almaya gidip de kafasını esip lan minareye çıkar biz çıkamaz mıyız? Bu arada bu bölgeden size yayınımız devam edecek. Böyle gördüğümüz ilginçlikleri
Evet, size aktarmaya devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.
aktaracağız yani. Bizden ayrılmayın. Aşağıda çocuklar bizi bekliyor tabii.
Evet.
Mahallenin çocukları. Evet.
Daha önceden buraya aydınlatma döşenmiş herhalde ama maalesef lambalar yerinde değil. Yani turistik olarak değerlendirildiğinde biraz daha bakıma muhtaç olarak değerlendirebiliriz.
Yani turistik değil şu anda.
Evet.
Evet. Ama evet bu arada bu ara merdivenin sonu değil burası.
Burası merdivenin sonu değil. Burası şeylere, kubbelerin olduğu yere çıkan bir kapı.
Evet, şu an caminin kubbesindeyiz. Buraya çıkma sebebimiz minareyi hem daha iyi göstermek açısından.
Evet.
Minaredeki el işçiliği, oyma, taş oyma sanatının evet örneklerinden verelim. Ve bunlar çok eski. Camimiz iki defa restorasyon görmüş ancak üzerindeki el işlemeciliklerine dikkat ederseniz evet, Selçuklu dönemine ait el işlemecilikleri, gene Selçuklu motifleri caminin dokusunda mevcut.
<laughs> Çocuklar biz de çek, biz de çek diyorlar.
Bizi de çekiyor. Evet.
Evet.
Çocuk.
Meşhur oldunuz arkadaşlar. Tamam.
Arkadaşlar da Kur'an kursunda burada yatılı öğrenim görüyorlar.
Evet.
Kur'an kursunda.
Ben kendim de çekeyim. Kameramanlar genelde kendini çekmez ama hep merak konusudur. Kameranın arkasında kim var? Bu profesyonel çekimi kim yapıyor diye merak ediyorsunuz.
Allah'ın çektiği fotoğrafları yayınlayalım arkadaşlar.
Yani bu <laughs> bu benim yani, anlatabiliyor muyum?
Profesyonel çekimli.
Evet, minareyi şimdi aşağıdan yukarı göz süzmesiyle çekiyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi çifte minareli cami. Anadolu Selçuklu döneminden kalma.
Çifte minareli değil ya.
Ya çifte merdivenli minare diyebiliriz.
Tek minareli cami, minare.
Evet. Yanlış telaffuz ettim. Arkadaş düzeltti. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Hep işim bu zaten benim. Yani ben ne için varım? Bu gibi bir durumlar için. <laughs> Hani evet, su oluğu gene keza aynı şekilde.
Evet. Evet. Çok eski bir şey.
Tarihi dokuya uygun ama tabii restorasyondan sonra özensiz restorasyon. Hani bakım çalışmaları özensiz yapılmış. İşte mozaik atılmış. Yani aslı birazcık tabii caminin şey olmuş. O da caminin çok bilinen bir yerde olmamasından. Böyle bir eser İstanbul gibi, Ankara gibi bir metropolde olsa çok daha farklı değerlendirilir.
Evet.
Yani
Burası medrese bölümünün üst kısmı oluyor. Yani tarif etmek gerekirse. Alt kısma da şimdi ineceğiz beraber. Göreceksiniz zaten. Buradan öte geçiş var mı bakayım. Evet, geçiş var. Burası caminin bahçesi. Bu arkadaş yatılı kalan öğrenci. Burası Kur'an kursu. Yani yurt yatılı olan bölümü.
yatılı bölümü.
Evet.
Evet, şimdi inelim. Buyurun Ahmet Bey. Yönetmen yardımcısı Ahmet yanımda, evet. Yönetmen ben Bayram ATEŞ. <laughs> Evet, tıs tıs çıkamıyor.
Burada bir baca var. Bakın bu eskiden camiyi aydınlatmak için kullanılan kandil yağlarının toplandığı, aynı zamanda da o kandil yağlarından mürekkep yapılan yere ait aslında bir burada yağ odası, is odası dediğimiz. Benzer bir örneğini bunun İstanbul'da Sultanahmet Camii'nde olması lazım. Sultanahmet Camii'nde görmek mümkün. İs odası burası ama şimdi açık bir baca şeklinde.
Evet.
Yani kandille aydınlatıldığı için bina daha evvelden bu is çıkışını sağlamak is bacası.
İs bacası. İs bacası. Yani fazla uzatmaya gerek yok. Arkadaşımız biraz acemi bu konularda. Bunun kısa ismi İs bacası. Yani siz tahmin edersiniz.
Ya <laughs> yıllar süren televizyonculuk deneyimin içine arkadaş bir anda limonu sıkıver.
<laughs> Evet, mahalle çocukları. Evet. Programımız yayınlandığı zaman çok güzel olacak, inanıyorum. Buyurun.
Evet, kaldığımız yerden inişimize devam ediyoruz bu arada. Biz hemen şu merdivenlerden aşağıya yine evet inişimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Pantolon da toz moz oldu ama değecek. Güzel bir...
Yani biz bu videoyu eğlenmek için çekiyoruz. Yoksa hani işte falanca kadar izlensin, fişmanca kadar izlensin değil.
Evet.
Ama bizi tanıyanlar, bilenler hani hem tanıtım hem eğlence amaçlı.
Hem tanıtım amaçlı hem eğlence amaçlı. Canınız istersen izleyin. Yani para verip izlemeyeceksiniz.
Para verip izlemeyeceksiniz ama güzel.
Biz bunu ticari amaçlı yapmıyoruz. Ama reklamları da bekliyoruz diyormuşuz.
Evet, merhaba çocuklar.
Merhaba. Abi bizi de çek.
Evet.
Evet. Şimdi camimizin içini isterseniz madem minareyi kadar gezin.
İçine girmeyelim içine. Sadece şöyle bir uzaktan çekelim. Evet.
Abi bizi şey edeceksiniz.
Evet, yapılış tarihi Hicri 1117. Caminin yapılış tarihi. Kitabesi orijinal kitabe halen mevcut, korunmuş bir şekilde. Hicri 1117'de epey eski bir tarih. Yani 1000 seneden daha uzun bir döneme ait bir
Yapılış tarihi Hicri 1117. Bunun üzerine ne ekliyorduk ya?
Sipoka.
miladiye çevireceğiz.
Değil.
571. Değil mi? Hicret 500.
Evet 571.
Şimdi önce hicretin kaçı?
Neyse, bu çevirme işini siz yaparsınız. Hicri 1117.
Hicri 1117. Yani oldukça eski. Oldukça eski bir cami.
Bunu da çek.
Evet.
Hocam bu Mallanın oğludur. Ben de.
Evet, mahalle çocukları. Ahmet Şef. Ve ben yapımcı ve yönetmen Bayram ATEŞ.
Evet.
Saygılar.
Saygılar.